27 Eylül'de başlayan saldırılar üzerine harekete geçen Azerbaycan ordusu, bir ayı aşkın süren çatışmalarda Ermenistan ordusuna darbe üstüne darbe vururken, 28 yıldır işgal altındaki topraklarını geri almak için de Dağlık Karabağ bölgesine doğru hızla ilerleyişini sürdürüyor. Şuşa'dan sonra diğer kentleri de almak için operasyonlara başlandı. Ağırlıklı olarak cephenin Ağdere ve Hocavent yönlerinde çatışmalar devam ederken, bölgede düzenlenen operasyonlar kapsamında bu zamana kadar 4 kent merkezi, 3 kasaba ve 200 civarında köy ile bazı önemli tepeleri Ermenistan'ın işgalinden kurtarıldı. Azerbaycan ordusunun cephe hattında kısa süre içerisinde bu kadar hızlı yol kat etmesinin perde arkasında yer alan silahların başında ise Türk yapımı silahlı insansız hava araçları geliyor. Çatışmaların başladığı ilk günden bu yana cephe hattından gelen çok sayıda görüntüde SİHA'ların Ermenistan ordusuna ait askeri araç ve sistemleri havadan vurduğuna ilişkin kareler yer alıyordu. SİHA'ların bölgedeki etkinliği üzerine Rus hava savunma sistemlerine yakalanmamasına ilişkin ise çok sayıda değerlendirme gündeme gelmişti. SİHA'ların bu gücü Ermenistan ordusuna ciddi kayıplar verdirmeye devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı videoda Azerbaycan ordusuna ait TB2 Bayraktar SİHA'nın zırhlı araçları ve Ermeni askerlerin girdiği bir sığınağı vurduğu görüntüler yer aldı. Ordusunu yeni nesil silahlarla güçlendirerek Ermenistan'a ait binlerce araç, silah ve füze sistemini imha ederek cephede ezici üstünlük sağlayan Azerbaycan, işgal altındaki Dağlık Karabağ bölgesine doğru ilerleyişini sürdürürken, dağılmakta olan birliklerini toparlamak için cepheye paralı askerler yollayan Ermenistan ordusu ise sahada mağlup olup farklı yöntem arayışlarına girmeye başladı. İki ülke arasındaki çatışmalarda dengelerin değişmesinde büyük rol oynayan Türk yapımı insansız hava araçlarına yönelik harekete geçen Ermeni lobisi, SİHA'larda kullanıldığını öne sürdüğü yedek parçalara yönelik ABD'li teknoloji şirketi Garmin'e bir mektup yazdı. Amerika Ermeni Milli Komitesi mektuplarında SİHA'larda kullanıldığını öne sürdüğü ABD'li teknoloji şirketlerine ait parçaların Türkiye ve Azerbaycan'a olan tüm satışlarının durdurulmasını istedi. Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olabilir, videolarıma yorumlarınızı yazıp beğenebilirsiniz.